Arkan çok kalın geliyor bak, sakın durmayın ha. Durma. Arkaya da vuracağız dönünce yan. Hemen içini staplayarak eve doğru yürü benimle. Yürü benimle.
Şu kaçana dokun.
Dön şimdi. Fer altmış. Vur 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 yanda salla. Yan salla sonra yetmiş salla. Şey Novat.
Restore sil.
on.
Bas.
Vur yetmiş.
Tamam. Kür.
Hemen Z T gel. Z yetmiş. Vur vur onunla vur.
Sana tek attım ben. Vers durma.
Vur her şeyini, vur her şeyini, vur her şeyini.
on.
Her şeyini vur, arkada mele gelecek.
dokuz yüz altmış.
Çabuk öleceksiniz zaten.
Oturduk kanka.
Luka tek.
T B'ye vursana. T B'ye yetmiş altmış vur.
on. dokuz yüz altmış.
Tek vurdun, tek vurdun. Dörde koş koş.
Tek.
Allah kör. Attım.
on.
Attım. Yap buraya T P.
Şey tek.
üç patpas.
Uzatsın. Yemedi. Aa ölmedi lan.
yedi yedi.
Ölmedim oğlum.
Range şey. on.
Vur F R kırk beşine kadar vur.
Luka tek.
Kördüm ben. Full kürümüz lazım böyle.
Tamamdır, aldım seni, durma.
Tamam meleğini de fullledim ben.
Tamam, ben de yürü. Bak soldaki beşlere koşuyorum. Ben de yürür kanka, vur altmıştı sana.
Restore sil. Bastım onka.
Ay kitini sik.
Ben D B'liyim de
Altın al.
Vur.
aldım bir on.
F R kırk. Vur yetmiş. altmışı sallama. Çık geriye.